ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bugün arkadaşlar Dofer hakkında konuşacağız. Marbl hakkında konuşacağız. Meka Beton hakkında konuşacağız ve Ofis Yem hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Ofis Yem'le başlayalım. Çünkü bugün Ofis Yem güzel bir performans gösterdi diyebilirim. %3.68'lik bir yükselişle arkadaşlar son fiyatını 62 liraya getirdi. Hala satılabilir adeti 16 tane elinde muhafaza eden arkadaşlara 556 lira, yani %127.52'lik bir karlılık kazandırmış arkadaşlar. Hemen grafiğine inceden bir göz atalım, değerlendirelim. Şöyle grafiğine baktığımızda arkadaşlar Ofis Yem'in yaklaşık olarak bir %50'lik bir %60'lık bir geri çekilme yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Yani yukarıdaki zirve noktasına baktığımızda 113 liraya kadar çıkmış. 113 liradan da şu dip noktasına baktığımızda arkadaşlar 51 liraya kadar inmiş. Neredeyse %60'lık bir geri çekilme. Bu hiç almamış arkadaşlar için gerçekten güzel bir iskonto diyebilirim yani. Şimdi şöyle bir aşağıdan siyah bir yukarı doğru trend çizgisi çekmişim arkadaşlar. Dip noktalarını baz alaraktan ve onun üzerinde şöyle bakıldığında yatayda yukarı doğru sanki yönünü yukarı dönecek gibi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ufaktan yukarı doğru hareket almış gidiyor ufak ufak. Yarın da biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Uzmanlar %2,5 baz puanla geçiş yapılacağını söylüyor. Eğer öyle bir şey olursa Borsa İstanbul'da bir tepki yükselişi olur. Hatta şöyle söyleyeyim, 5 baz puanı bile pozitif algılıyor Borsa İstanbul. Bu da tahtalara pozitif yansıyacağını düşünüyorum arkadaşlar. Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacağı saate kadar bir gerginlik olabilir. Ondan sonra eğer 2,5 baz puan veya 5 baz puanla geçiş yaparsa tahtalarda pozitif etkilenecektir bundan arkadaşlarım. Evet, dediğim gibi buralar güzel alım fırsatları sayılabilir. Yani ben eklemeyi düşünebilirim, öyle söyleyeyim buralardan. Çünkü bu kağıdın daha çok yeni olduğu için gidecek çok yolu var, öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımıza bir göz atalım arkadaşlar. Diğer kağıdımız Meka Beton. Evet, Meka Beton arkadaşlar biliyorsunuz 2-3 gündür yukarı yukarı gidiyordu. %6'lık bir yükseliş, sonra bir daha %6'lık bir yükseliş falan derken bugün de %1.33'lük bir yükselişle son fiyatını 72 lira 15 kuruşa getirdi.
Gayet memnunum. Biliyorsunuz 5 tane lot dağıtmıştı bu herkese. Ben 75 liradan tavanı bozduğumda bir 5 lot almıştım. Ne olur ne olmaz yazı tura atıyorum gibi 5 lot ekledim. Oradan aşağı sürmeyi tercih etmişti ve aşağı sürdüğünde de arkadaşlar 51 liradan 5 tane daha ekledim ve lot sayımı 15 taneye getirmiştim. 51'den ekledikten sonra yeniden yukarı doğru bastı ve fiyatını 72 lira 15 kuruşa getirdi. Kar zarar oranım 323 lira, karlılığa geçtim %42.56 oranında arkadaşlar. Gayet güzel, memnunum bu kağıttan. Param olursa niye 5 tane daha almayayım yani, <laughs> öyle söyleyeyim size. Hemen arkadaşlar Mekabeton'un şöyle bir grafiğine de göz atalım. Gerçekten Mekabeton benim umutlu olduğum tahtalardan biri diyebilirim. Biliyorsunuz 50'den fazla ülkeye arkadaşlar ticaret yapıyor. Evet, şöyle grafiğine de bir göz atalım arkadaşlar hemen. Şöyle Mekabeton'un grafiğine baktığımızda arkadaşlar tavanı bozduktan sonra yaklaşık olarak bu da %45'lik bir geri çekilme yapmış. Şu dip noktasında arkadaşlar 50 liralara geldiğinde 51 liradan ben ekleme yapmıştım. Daha önce söylemiştim zaten arkadaşlar, burası bir alım fırsatı olabilir. Ben buradan 5 tane ekliyorum diye topluluğumda paylaşmıştım arkadaşlar. Ondan sonra Mekabeton'da yüzünü yukarı doğru döndü ve yatırımcılarını mutlu etmeye başladı. Şöyle bir düşen trend çizgisi atarsak arkadaşlar şuraya da diğerlerine attığımız gibi, yani şu çizgiye kadar geri çekilme yapabilir. Yani iskontomuz var, öyle söyleyeyim. Tam şeyi de yakalayamıyorum şöyle. Şu çizgiye kadar iskontomuz var arkadaşlar. Geri çekilme, bu yükselen trend çizgimiz. Bunun üzerinde kaldığı sürece herhangi bir problem yok. Dediğim gibi buralardan 5 tane falan da eklenebilir ama bazen ben eklenebilir dediğim zaman böyle birdenbire parasıyla abi ben şu kadarlık aldım falan. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, kademeli alımlar önemlidir. Kademeli alım ya, ben gidiyorum 10 tane ekliyorum, sonra bir 10 tane daha ekliyorum, sonra bir 20 tane daha ekliyorum. Böyle kademe kademe bir önünü görün, nereye gidecek, nasıl yapacak. Şu anda Borsa İstanbul'da yukarı doğru bir rally yok. Rally yok. Buralar ileriye dönük yatırım için eklenilebilir diyorum ben. Yarın bir gün bir rally başlar, ondan sonra yüzün güler. Yani kağıt baktığın zaman %45'lik bir geri çekilme yapmış. Bu gayet muazzam bir miktar yani. Buralardan ekleme yapıldığında eklemeyi yapıp yarın para kazanacağım diye beklemeyeceksin. Yani Borsa İstanbul'un rally yapmasını bekleyeceksin. O zaman bütün kağıtlar uçar gider. Bu kağıtlar daha hepsi yeni kağıtlar arkadaşlar. Buralarda kalmayacaktır, öyle söyleyeyim.
Şu anda da gidiş hattına bakıldığında Mekabeton'un gerçekten beni memnun edici bir gidişi var, yani öyle söyleyeyim. Yarın da Merkez Bankası faiz kararından sonra bir tepki sıçrayışı olursa Borsa İstanbul'da bu kağıtlara da yansıyacaktır. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, şimdi bir diğer kağıdımıza geçelim. Marbl arkadaşlar. Marbl bugün tavana iki kez dayadı, test etti, omzunu verdi tavana, duramadı, geri döküldü <laughs> arkadaşlar. Maalesef yani şöyle söyleyeyim, Marbel'le ilgili video çekiyordum. Marbl tavan yaptı diye böyle coşkuyla, ondan sonra bir baktım tavandan geri döküldü. Neyse, son fiyatı 19 lira 98 kuruş arkadaşlar. %4.77'lik bir yükseliş de fena değil. Yani beni memnun eder, öyle söyleyeyim. Tavan yapmasa bile en azından yönünü yukarı döndü diyebiliriz arkadaşlar. Kar zarar oranım benim 169 lira 25 kuruş. %51.25'lik bir karım var. Satılabilir adetimde 25 tane, biliyorsunuz tavanı bozduktan sonra ben yazı tura atarım. Hep ne olur ne olmaz bir 5 tane ekleyeyim demiştim arkadaşlar. Belki aşağı çok dökülme yapmaz diye. 25 taneye getirdim lotum arkadaşlar. Şöyle bir de grafiğimize göz atalım. Evet, şöyle grafiğine baktığımızda arkadaşlar Marbel'in tavanı bozduktan sonra böyle çok fazla bir geri çekilme ya da taban yeme hareketi olmadı. Hiç taban yemedi diyebiliriz. Ufaktan aşağı doğru döküldü ve 19 liradan yeniden yukarı dönmüş yüzüne arkadaşlar. Burada kar satışları gelebilir veya ufaktan geri çekilmeler gelebilir arkadaşlar. Tahta çok yeni. Tahtacı konumuna geçen şirketin bir miktar kar payı alma isteği olabilir, yani öyle söyleyeyim. Ama Borsa İstanbul Perşembe ve Cuma günü pozitif etkilenirse Marbel'de yeniden zirvesini test etme ihtimali var. Ben dediğim gibi Marbel'i de beğeniyorum arkadaşlar. Ufaktan eklemeler yapabilirim. Para geçtiği zaman elime, öyle söyleyeyim. Yani 10 tane 20 tane öyle çok şey abartı değil yani. Dediğim gibi Marbel'de beğendiğim şirketlerden biri arkadaşlar. Biliyorsunuz dolar genellikle dolar olarak kazanıyor. Yani %85-90 oranında kazancı dolar olarak Amerika'da çok fazla faaliyet gösteriyor. Neredeyse 200 tane yakın bayisi var Amerika Birleşik Devletleri'nde. İşte 7 tane deposu var, 12 tane showroom'u var. Gayet güzel. Dolar yükseldiği sürece bu şirketin hem bilançosu kar açıklarsa hem de dolar yükselirse katmerli olarak kar eden şirketlerden biri olabilir. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, eğer dolar düşerse anında tahtasına da şey yapar, bu etki eder yani, onu söyleyeyim. Dolar yükseldiği sürece bu şirket gayet iyi karlılıklar getireceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Şu anda da dediğim gibi ufaktan ne olur ne olmaz diye eklemeler yapabildim. 5 tane ekledim yani şimdilik. Evet, bir diğer kağıdımıza geçelim hemen.
Diğer kağıdımız da arkadaşlar Dofer Yapı. Dofer Yapı bugün gerçekten müthiş bir performans gösterdi. %8'in üzerine çıkmıştı arkadaşlar. Neredeyse ben artık tavana dayayacak omzunu dedim ama geri çekilme yaptı diğer kağıtlar gibi. Son fiyatı 40 lira 24 kuruşa getirmeyi başardık. Gayet güzel, yüzünü güldüren, yatırımcısının yüzüne güldüren bir şeydi bu. Satılabilir adetim 5 taneyken 10 taneye getirmiştim arkadaşlar. Toplumda da paylaşmıştım 5 adet Dofer'e ekleme yaptım diye. Kar zarar oranım 142 lira. %54.53'lük bir kar oranım var arkadaşlar. Maliyetim 26 lira 04 kuruş. Evet, gayet güzel arkadaşlar. %5'lik bir performans iyiydi bugün. Şimdi hemen Dofer'in şeyine de bir göz atalım. Dofer'de sevdiğim şirketlerden biri biliyorsunuz kalem demir ve çelik hasır üretiyor. Böyle inşaat malzemeleri üreten, satan, ticaretini yapan şirketleri beğeniyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, hemen şurada Dofer'de bir açalım grafiğini. Dofer'in grafiğine de arkadaşlar dipten bir yükselen trend çizgisi atmıştık. Bu çizginin üzerinde kaldığımız sürece sıkıntı yok arkadaşlar demiştim. Gayet de o çizginin üzerinde baya baya üzerinde, yani öyle söyleyeyim. Yönünü yukarı dönmüş diyebiliriz. Bakın şöyle yukarıda yükselen bir trend olarak yatayda yukarı doğru hareket almış. Güzel güzel gidiyor yukarı doğru. Şöyle baktığımızda zirve noktasından çok uzak olmadığını görüyoruz. Bu da arkadaşlar neredeyse bir %40'lık bir iskonto tanımış. Hiç almayan arkadaşlar için şuradan döküldüğünde %40'lık bir geri çekilme yapmış. Buralarda alım fırsatı olabilir diye ben 5 tane eklemiştim arkadaşlar. 5 lotumu 10 taneye getirdim ve memnunum, yukarı doğru bastı gidiyor yavaş yavaş. Perşembe ve Cuma günü Borsa İstanbul'da da dediğim gibi yani yukarı doğru bir tepkime sıçrayışı olursa Dofer'de yönünü arkadaşlar şöyle 46 liraya kadar çevirecektir. Gözünü oraya dikecektir yani öyle söyleyeyim. İnşallah bakalım hafta sonuna güzel bir tepkime alacağız yani Borsa İstanbul'dan diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu tahtaların hepsi yeni arkadaşlar. Yani fırsat buldukça, param oldukça ben 5 tane ondan, 10 tane öbüründen alıyorum. Toplulukta da sizlerle paylaşıyorum zaten arkadaşlar. Şunu aldım 5 tane, 10 tane şundan ekledim falan diye. Ufak ufak param oldukça eklemeler yapıyorum arkadaşlar. Yeni tahtaların hepsi yönünü yukarı dönecektir. Sadece Borsa İstanbul'da bir hikaye oluşması gerekiyor. Güzel haberler gelmesi gerekiyor. İşte Perşembe ve Cuma günü, yani Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı 2,5 baz puan veya 5 baz puanla geçtirirse güzel bir tepki sıçrayışı yapabilir. Önümüzde işte Amerika'nın FED faiz kararı açıklaması var arkadaşlar. Amerika'dan da böyle Faiz kararını düşürmeye yönelik konuşmalar var. Eğer orada da faiz kararı düşürülürse arkadaşlar, faiz biraz aşağı çekilirse yine bu da Borsa İstanbul'a pozitif yansıyacaktır. Böyle küçük haberlerle, ufak sıçrayışlar, tepki sıçrayışlarıyla bir miktar yukarıya doğru gidebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. O sırada da yeni hikayeler de oluşursa belki küçük bir rally neden olmasın Borsa İstanbul'da. Yani ben biraz umutluyum açıkçası, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi ufaktan param olduğu zaman da 5-10 lot eklemeler yapıyorum. Evet, şeyde Dofer'de böyle gayet memnun olduğum bir kağıt, yani memnunum. Tahtalarımı gördünüz. 4 tane şeyden bahsettik. Hepsi de arkadaşlar bende karda görünüyorum. Yani zararda olduğum yok. Niye? Kademeli hareketler yapıyorum. Ondan sonra çok fazla aşırı eklemeler yapmıyorum. Bütün tahtalarımda da hep kardayım, yani memnunum. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.